Çiçek Bahçesi Bahar Botanik'ten selamlar arkadaşlar. Şöyle yol kenarında gördüğümde çok hoşuma gitti ve sizlerle de paylaşmak istedim. Burası Marmaris'te küçük bir botanik bahçe arkadaşlar. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Şöyle hemen kısacık bir görüntü almak istedim. Askılı saksıda olanlar 300 TL. Bütün renkleri de var. Yaza dayanıklı en güzel çiçekler tabii ki. Dikenler taçları mükemmeldi. Şöyle hemen çingene şalları, aloe veralar, kurdale çiçekleri, birçok çiçek var arkadaşlar. Ama en güzelleri de şu askılı saksıda olanlar çok hoşuma gitti. Hemen şöyle dönüyorum. Tabii ki sardunyalar artık dinlenmede birazcık kötü durumdalar ama bu sıcağa göre gayet güzeller. Yani artık hani yazın sıcağında dinlenmeye geçtiler. Artık onlar uykuda, bahara inşallah canlanırlar. Şöyle hemen dolaşıyorum. Şu güzelliklere geldim. Arkadaşlar şunların boyutlarını bir görseniz kocaman kocaman. Bunlar da 600 TL. Şöyle hemen şöyle geçeyim. Burada da şöyle yukarıdaki şu önce şeyleri göstereyim de askılı saksılı olanları. Çünkü sağlı sollu asmışlar. Bütün renkleri de var. Rengarenk. Ne kadar da güzel açmışlar, bakar mısınız? Sanki şu bahar ayında gibi, yaz değil de. Şöyle de kaktüslerden çok güzel aranjmanlar yapmışlar. Hem küçük boyutu hem de büyük saksıda olanlar var. Fiyatlarını da şöyle hemen gördüklerimi göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Evet. Şöyle yavaş yavaş kayayım. Dikenler taşların bir küçük boyutları var. Şöyle salon bitkileri. Küçük ama şirin bir yerde arkadaşlar. Şu mercanın da güzelliği salkım salkım olmuş. Muhteşem. Şuradaki çalı mineleri rengarenk. Begonviller. Burada çok begonvil var. Tam da yeri. Şöyle arkada da bahçe için ağaçlar falan var. Süs bitkileri var. Oraya fazla girmek istemedim. Şöyle kısa bir video almak istedim arkadaşlar, sizlerle paylaşmak için.
Evet, bu şekilde Marmaris'e uğrarsanız tatil için gittiğinizde şöyle bir göz atabilirsiniz. Şöyle de dikim yerleri var. Şöyle de sukulent ve kaktüslerin beşlik saksıda olanları var arkadaşlar. Yani arayıp arayıp aradığınız her şey var gibi neredeyse. Yani yazın bu sıcağında bile <clears throat> bütün hepsi var. Bahar ayında kim bilir nasıl burası. Evet arkadaşlar, hoşça kalın.